Bu videoda arkadaşlar bağlı liste sınıfını tasarlayacağız. Fonksiyonların gövdelerini yazacağız. Öncelikle sınıfımızı tanımlayalım. İsmi bağlı liste olacak. Siz istediğiniz gibi tanımlayabilirsiniz. Türkçe karakter kullanmadığınız sürece. Bağlı listemizdeki arkadaşlar düğümleri gezebilmemiz için ilk düğümün adresine ihtiyacımız var. O yüzden bakın ilk düğüm diye bir değişken oluşturdum. İşaretçi türünde düğüm gösteriyor. Ve arkadaşlar kurucu içerisinde bu işaretçiye sıfır değeri atadım. Bu çok önemli arkadaşlar. Eğer ki sıfır değeri atamazsanız herhangi bir değere sahip olacak. Ne değere sahip olduğunu bilemeyiz. Diğer bütün fonksiyonlarımız bu durumda listenin elemanı olduğunu düşünecek. Ve bütün fonksiyonlarımız yanlış çalışacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Listeyi oluşturduğunuz gibi ilk düğümün adresini sıfır atamanız gerekiyor. Bakın bir tane de yok edicim var. Onun gövdesini göstereceğim. Noktalı virgülünü unutmuşum bu arada. Bir tane ekleme fonksiyonum olacak ve dikkat ediyorsunuz ekleme fonksiyonu düğüm vesaire istemiyor. Sadece eklenecek veriyi soruyor. Çünkü diyorum ya bu sınıfın kullanıcısı iç dizaynını bilmek zorunda değil. Bilmemeli zaten. O ne yapmalı? Sadece verisini eklemeli, istediği veriyi çekebilmeli veya çıkartabilmeli. Arka planda siz nasıl bir mimari kullanıyorsunuz bununla ilgilenmemeli. Bunu gizlemelisiniz. O yüzden de zaten private yaptım. Şimdilik sadece yazdır fonksiyonu olacak. İleride bunlara başka fonksiyonlar ekleyeceğiz. Ama şu an için sadece ekle ve yazdır fonksiyonlarımız olacak. Bir de pardon yok edicimiz var. Onu da göstereceğim. Gelin şimdi bu fonksiyonları sırayla yazmaya çalışalım. İlk olarak arkadaşlar ekle metodunu yazacağız. Ve dikkat ediyorsanız direkt sınıfın içerisinde yazıyorum. Bunun tek sebebi sunum içerisinde gösterebilmek arkadaşlar. Normalde ben ne yapıyorum? Hep H P P ve C P P dosyaları olarak iki dosyada oluşturuyorum bir sınıfı. Kodlar genelde C P P'de oluyor. Şimdi ekle fonksiyonu bakın parametre olarak eklenecek verini kullanıcıdan alıyor. İlk olarak arkadaşlar ekle metodunun gövdesini yazacağız. Ve dikkat ediyorsanız ekle metodunu direkt sınıfın içerisinde yazıyorum. Normalde böyle yapmam ben arkadaşlar. Ama burada sunumda kolaylık olsun diye direkt sınıf tanımının içerisinde yazıyorum. İlk yapmamız gereken şey bir tane düğüm oluşturacağız. Düğümün verisine de kullanıcının bize verdiği veriyi atayacağız arkadaşlar. Düğümün adresini yeni denen bir işaretçinin içerisine yerleştirdik. Şimdi elemanları taramadan önce arkadaşlar, son elemana gitmeden önce herhangi bir eleman var mı onu kontrol etmemiz lazım. Bakın buradaki kontrolümüz o işe yarıyor. Herhangi bir elemanımız yoksa zaten e, eleman gezmek için kullanacağımız döngü hata verir arkadaşlar. Çünkü ilk döngümüz sıfır. Düşünün. İlk düğüm e, işaretçimizin içerisinde sıfır değeri olur. Ve bir sonraki elemana erişme şansınız falan yok. O yüzden ilk koşulum arkadaşlar neyi sorguluyor? Herhangi bir düğüm var mı? Eğer ki herhangi bir düğüm yoksa ilk düğümüm bu yeni eklediğim düğüm olacak. Daha sonra da fonksiyonun devam etmesine gerek yok. Artık elemanı ekledim.
Aksi durumda eğer ki bir veya birden fazla düğüm varsa benim ne yapmam gerekiyor? Son düğüme gitmem lazım. Bunun için de öncelikle geçici bir pointer oluşturdum. Bunu önceki videodan hatırlıyorsunuz. Daha sonra bu pointer'ı kullanarak döngü ile son düğüme kadar gidiyorum arkadaşlar. Döngü bittiğinde geç pointer'ı son düğümü gösterecek ve ben de son düğümün sonraki elemanına yeni düğümün adresini atayacağım. Bakın burada iki koşul var aslında. Bu if koşulu, burası da else koşulu. Ben return diyerek else'i devre dışı bırakmış oldum. Yani eğer ki programımız buraya geliyorsa zaten şu if'e girmemiş demektir. Ekle fonksiyonumuz işte görmüş olduğunuz gibi bu kadar basit. Önceki videoda bunu grafiksel olarak göstermiştim. Burada direkt metodun içerisine yerleştirdim arkadaşlar. Ekle metodundan sonra arkadaşlar yazdır metodunun gövdesini yazacağız. Onu da yine içeride gösteriyorum. Burada arkadaşlar döngümü direkt bıraktım. Buna artık alışacaksınız. Son düğüme kadar gidiyor. Döngü bittiğinde geç son düğümü gösterecek. Şimdi burada onu söylüyorum zaten. Dikkat ediyorsanız şurada bir sıkıntım var. Ben tam bu kısımda, tam şu görmüş olduğunuz yerde düğümün verisini ekrana çıkartmak istiyorum. Yalnız son düğüm geç son düğümü gösterdiğinde döngü içerisine girilmeyeceğinden döngü son düğümün verisini ekrana çıkartamaz. Benim ayrıyeten döngü bittikten sonra da tekrardan geçin verisini ekrana çıkartmam gerekiyor. Çünkü bu döngü arkadaşlar son düğümü ıskalıyor. Ben bunu istemiyorum. Döngünün her düğümde içeri girmesini istiyorum. Yani geç işaretçisi her düğümü gösterdiğinde içeri girsin. Artık hiçbir düğümü göstermediğinde döngü bitsin. Bunu nasıl sağlarım? Arkadaşlar koşulumu değiştiririm. Koşula diyorum ki eğer ki geç sıfır eşit değilse devam et. Yani herhangi bir yeri gösteriyorsa içeri gir. Göstermiyorsa döngüyü bitir. Artık her düğme while'in içerisine girecek. Ben tam burada arkadaşlar ekrana çıkart diyorum. Geçicinin gösterdiği düğümün veriyi veriler arkadaşlar sırayla ekrana çıkacak. Aralarında bir virgül koyarak. Bu kadar basit. Şimdi asıl problemli olan kısmı göstereyim. Bu da arkadaşlar yok edici fonksiyonumuz. Burada biraz tekniğimiz farklı olacak. Yok edici fonksiyonu arkadaşlar her bir düğümü tek tek silmesi gerekiyor. Her bir düğümü gezmemiz için de şu görmüş olduğunuz döngüyü kurmam yeterli. Yalnız şimdi bir sıkıntımız var. Eğer ki ben bakın geç işaretçisini direkt şurada silersem bir sıkıntı oluşuyor arkadaşlar. Neden? Çünkü eğer ki geç işaretçisini silersem şurada gösterdiği düğümü silmiş oluyorsunuz. Ve ben bu düğüme ihtiyacım var arkadaşlar bir sonraki düğüme geçebilmem için. Yani delete geç dersem bu düğümü kaybedeceğimden bir sonraki düğmede geçme şansım yok. Yani burada silme işlemini yapamam. Peki burada yapabilir miyim? En azından geç üzerinde yine yapamam. Çünkü benim geçe daima ihtiyacım var onun gösterdiği yere. Benim ikinci bir işaretçiye ihtiyacım var arkadaşlar. Yedek işaretçiye.
Neden burada yapamıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ben buraya geçtiğim an geç artık dört bini gösteriyor. Silinecek olanı değil, bir sonrakine geçmemi sağlayacak olanı gösteriyor. Ben şunu yapacağım. Döngüde ilk önce geçin gösterdiği adresi yedekleyeceğim arkadaşlar. Bu işaretçi de geçle aynı yeri gösterecek. Daha sonra bu satır çalışacak. Geç bir sonraki düğümü gösterecek. Artık bu düğümü silme şansım var. iki bin nolu adresteki düğümü. O yüzden tam bu satırda geleceğim. Delete sil diyeceğim. Ve gördüğünüz gibi bu düğüm silinecek. Burada animasyonda geç davranmışım. Döngü bu şekilde devam etti mi arkadaşlar? Bütün düğümleriniz silinecek. Geç ve sıfır olacak. Neden? Çünkü son düğüme geldiğinde sıfır oluyor. Son düğümü geçtiğinde. Silme mantığı bu şekilde arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Öncelikle geçin gösterdiği adresi yedekliyoruz. Geç bir sonraki düğüme gittiğinde artık önceki düğümü silme şansımız var. Onu siliyoruz ve sırayla bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sırada eleman çıkarma var arkadaşlar. Tabii hangi elemanı çıkaracağınız size kalmış. Ben bu örnekte son elemanı çıkartacağım. İsterseniz siz farklı elemanları da çıkartabilirsiniz. Fonksiyonunuzu ona göre tasarlayabilirsiniz. Biz ona göre bir fonksiyon da yazacağız kod olarak. Şimdi son elemanı çıkarmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Bu işlemde arkadaşlar öncelikle son düğümü silmemiz gerekiyor. Ve son düğümü silmek yeterli değil arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız beş bin numaradaki düğüm hala yedi bin nolu adresi gösteriyor. Bizim bu bağı da koparmamız lazım. Yani şu görmüş olduğunuz beş bin nolu hücredeki düğümün sonraki adresine sıfır değeri atamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu iki işlemi yaptığımızda artık düğüm silinmiş oluyor. Çıkarma işlemini yaparken arkadaşlar benim öncelikle sondaki düğümü silip daha sonra da şu görmüş olduğunuz bağı koparmam gerekiyor. Bu işlemi nerede yapabilirim dersiniz. Eğer ki ben geç işaretçisini son düğümü gösterecek kadar götürürsem bu bağı koparma şansım yok arkadaşlar. Benim gitmem gereken yer sondan bir önceki düğüm. Çünkü bağı koparacak olan o. Kendi düğümüne sonraki elemanı sıfır yazacak olan o. Bu döngüyle o işi başaramam. Çünkü bu döngü geçi son düğümü gösterecek şekilde ayarlıyor. Peki ben nasıl olur da bu döngünün sonunda geçin sondan bir öncekine gitmesini sağlarım? Aslında bu işlem biraz basit. Biraz düşündüğünüz zaman geç sonraki ne demek? Geç eğer burayı gösteriyorsa onun sonraki sıfır oluyor. Eğer ki ben burada durmasını istiyorsam şu düğümde sıfıra nasıl ulaşırım? Geç sonraki bu düğüme gelirim. Sonraki sıfır. Yani döngümün içerisindeki koşulu bu şekilde değiştirirsem döngü bittiğinde geç sondan bir öncekini gösterecek. Tabii ben burada while'ı büyük harfle başlatmışım, o bir hata.
Döngü bittiğinde geç sondan bir önceki düğümü gösterecek arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi benim burada ne yapmam lazım? Eğer ki bağı önceden kopartırsam son düğümü silme şansım yok. Öncelikle son düğümü sileceğim. Geç son düğümü göstermiyor. Ondan bir öncekini gösteriyor. Son düğümün adresine de bu şekilde erişebiliriz. Daha sonra da bu bağı koparmam gerekiyor arkadaşlar. Geç sonraki eşittir sıfır dersem bağı koparmış olurum. Mesela arkadaşlar ya hiç düğümümüz olmasaydı bu fonksiyon doğru bir şekilde çalışır mıydı? Hayır arkadaşlar, çalışmazdı. Eğer ki hiç düğümüm yoksa ben biliyorum ki ilk düğüm, ilk işaretçisi içerisinde sıfır değerine sahip olacak. Ben sıfır değerini kullanarak sonrakine erişemem. Hele ki onun sonrakine hiç erişemem. Daha doğrusu ne olacağını kestiremeyiz. Çünkü legal bir işlem yapmıyoruz. Undefined behavior diyoruz yani. Allah bilir diyoruz ya. Benim ne yapmam lazım? Hiçbir düğümün olmadığını yakalamam lazım. Bunu yakalamak için de arkadaşlar ilkin değerine bakacağım. Eğer ilkin değeri sıfıra eşitse bu ne demektir? Hiçbir düğüm yok. O yüzden artık çıkartabileceğim bir şey olmadığı için fonksiyonu direkt return'le bitiriyorum. Diğer bir problem de arkadaşlar tek düğüm varsa. Tek düğüm varsa bu satır geçer. Nereye gelir arkadaşlar? Tam bu noktaya gelir. Bu noktada yine bir sıkıntı var. Neden bakın? Geç dediğimiz iki bin nolu adresi gösteriyor. iki bin nolu adreste sonraki nedir? sıfır. E, sıfırın sonrakine yine erişemeyiz. Burası yine hatalı olur. Benim ne yapmam lazım? Tek düğümün olduğu yeri de yakalamam gerekiyor. Onu yakalamak da çok sorun değil. İlk işaretçisinin gösterdiği düğüme gidiyorum. Eğer onun sonraki sıfıra eşitse bu ne demektir? İlk ve tek düğümümüz iki bin nolu adreste işte gördüğünüz gibi. Direkt iki bin değil tabii. Neyse. Ben eğer ki tek düğüme ulaştıysam yapmam gereken şey onu silmek. Sildikten sonra arkadaşlar ilk işaretçisinin değerine de sıfır atamam lazım. Yani tekrardan boş durumuna getiriyorum. Bakın şuradaki koşul ilkin boş olmasıyla sıfır değerinin bulunmasıyla alakalı. Eğer ki ilke sıfır değeri atamasak bir sonraki çıkar gene ne düşünecek? iki bin nolu adreste birisinin olduğunu düşünecek. Ve Allah bilir neler olur. O yüzden son elemanın sildiğim zaman ilke sıfır değerini atıyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın dizide böyle işlemler yapmamıza gerek yok ama bağlı listenin bütün bağını biz kurduğumuz için bu izleri bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. İşte çıkar fonksiyonumuz da basit formuyla bu şekilde yazılabilir arkadaşlar. Tabi burada yine bir unutkanlık. Son satırı unutmuşum arkadaşlar. Bu fonksiyonun return'e bitmesi lazım. Veya return'e bitirmeyeceksiniz. Şu alttaki satırın else içerisine alınması lazım. Çünkü if içerisine girdiyse şu aşağıdakilerin çalışmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Ben return'le bitirdim. Siz else de koyabilirsiniz.
Ben else koyarsam buraya sığmayacak. O yüzden <laughs> yapmadım açıkçası. Siz isterseniz onu da yapabilirsiniz. O da yine hoş görünüyor yani. Çıkar fonksiyonunun temel mantığı bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğerlerinden biraz daha kompleks. Eğer ki aradaki bir elemanı çıkartmak isteseydik işlem biraz daha kompleksleşebilirdi. Evet arkadaşlar, bağlı listenin teorik olarak gösterilmesi bu. Şimdi arkadaşlar kodlarımız burada var zaten ama biz bunun üstüne bazı eklemeler de yapacağız. Bir sonraki videoda bağlı listenin kodlarını oluşturacağız arkadaşlar. O yüzden bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.